Aslında daha büyük yer talebimiz vardı ama daha önceden bir yer almıştık. Onu değişik bir yerde kullanmak istedik. O yüzden bir on yedi dönüm yerimizi başka bir yere devrettik. Yine şirketimizin ortaklarından birine. Biz ayrıca bir yatırım yapma daha kararı aldık organize bölgesinde, organize sanayi bölgesinde. Bu yatırım yine bentonit üzerine olacak. Ama bentonitten biz farklı şeyler üretmek istiyoruz biliyorsunuz. Burada seramik bentoniti kedi kumu yapılıyor ama orada biraz daha mikronizeye ağırlıklı ve paketlemeyi ön plana çıkaran bir tesis kuracağız. Yaklaşık dokuz bin metrekare bir yer aldık. Daha fazla yer almak isterdik ama organize sanayide yerler bitti. İnşallah ikinci organize sanayi yakın zamanda açılır. Biz orada tekrar büyük bir yatırım yapmayı düşünürüz. Ama burada da gördüğünüz gibi bu bölgede biraz sıkıştık. Bu bölgenin ticari alanı çok fazla değil. Ama yakın bir gelecekte e, Sayın Başkanımızla da görüştük. Bu bölgede ticari alanı artırmak için de bir faaliyet olacak. Olursa e, tekrar dediğim gibi Ünye Madenciliğin yatırımları durmayacak. Bu bölgeyi bentonitten hak ettiği ciroya ulaştırmak için, gerçi şu anda tahmin edilen on yıl öncesine göre bakıldığında çok çok yukarıda ama yine de bizim kafamızdaki rakamlar bu rakamların çok çok üstünde. İnşallah yakın bir gelecekte o rakamları da göreceğiz. Bentonitten hakikaten yapılacak çok şey var daha. Yani deterjan anlamında var, tarım bentoniti olarak var. E, Bu ilaç sanayinde, bitkisel ilaç sanayinde çok çok önemli katkıları var. Bunlarla ilgili e, organize bölgesinde de yatırım yapmayı bu aldığımız yerden farklı olarak düşünüyoruz yine. Ama daha büyük yer lazım. Yakın gelecekte inşallah olur. Yani e, orası ne kadar olur şimdiden kestirmek zor ama en az e, paketleme olduğu için işçi sayısı biraz daha fazla olur normalde. Bizim burada da e, paketleme işçilerimiz daha yüksek sayıda. Zannediyorum ben ellinin altmışın üzerinde olur. Biz burada işe başlarken kırk, elli, altmış kişi diye e, teşvik çıkardık, belge verdik ama sonra şu anda iki yüz ellinin üstünde çalışıyoruz. O nedenle önceden kestirmek çok zor ama ben tahmin ediyorum yakın bir zamanda hemen yüze ulaşır oradaki rakamlar.
Evet. O zaman efendim e, toplamda e, O S B'den almış olduğunuz yer iki tane oluyor.
Ee, evet, iki tane ama Ünye Madencilik olarak bakıldığında dokuz on dönümlük bir bölgeyi biz kendimiz yatırım yapacağız.